Herkese merhabalar. Geçen Mayıs ayını burç bazında herkese incelemiştim. Şimdi tekrar haziran ayı içerisinde de 12 burç neler yaşayacak burç bazında tek tek inceleyeceğim. Yapacağınız eylemler, davranışlar, atacağınız adımlar, kararlar, alacağınız kararlar nelerdir? Ve duygusal hayatınız, aşk hayatınız nasıl olacak? Ve para konularında haziran ayı içerisinde ne gibi gelişmeler olacak, bunlardan bahsedeceğiz. Sıra geldi yengeç burçlarını haziran ayında neler bekliyor? Şimdi yapacağı eylemler neler, alacağı kararlar neler, parasal konularda ve aşk hayatlarında neler yaşayacaklar haziran ayı içerisinde sevgili yengeçler, ona bakacağız. Kartlarımızı karıştırıyoruz. Kartlarımızı açtık. Şöyle alalım. Yengeçlerin yapacağı eylemlere baktığımda, geçmiş hanesine baktığımda biraz tecrübesiz hareketlerde bulunmuş olduklarını söyleyebilirim. Bir takım haberler de bekledilerse o haberler doğrultusunda bir takım eylemlere geçmiş olabilirler ama biraz mantıksız davranışlarda bulunduğunu, mantıksız eylemler yaptığını, harekete geçtiğini söyleyebilirim. Büyük ihtimal bunlar ilişkiyle de bağlantılı olabilir. Çünkü şöyle göstereceğim. Haziran ayı içerisinde belki geçmiş ilişkinizde bir şans verme. Bu özellikle belki de çocukluk aşkınız olabilir. O tekrar gündeme gelebilir. Evliler için ise geçmişte bir takım yanlış tavırlarda, hareketlerde bulunduysanız haziran ayı içerisinde size sunulan sevginin karşılığını verebileceğiniz, yani bir uyum içerisinde olabileceğinizi söyleyebilirim. Yani haziran ayı içerisinde bir barışma isteğiniz olabilir. Geçmişi çok özlediğinizi de hissedebilirsiniz aslında. Geçmişe özlem duyabileceğiniz bir takım eylemsel dürtüler yaşamanız olası. Yani bir barışma fırsatı olabilir. Size bir barışma fırsatı gelebilir. Yani bunu iyi değerlendirmelisiniz. Yoksa şöyle bir şey olacaktır. Hani ben sana bir barışma fırsatıyla geldim. Bekarlar için söylüyorum. Kabul ettin, ettin, etmedin. Ben başka seçeneklerim var, oraya giderim gibi bir üslupla da karşılaşabilirsiniz. Siz de birine barışma teklifi sunabilirsiniz ama alternatifleriniz de hep olacaktır. Yani bu kişi eskiden bir kişi olabilir, geçmiş bir partner olabilir, çocukluk aşkınız olabilir. Geçmişe dair Birisiyle bir barışma, belki bir kavuşma, dediğim gibi bir teklif götürme gibi bir takım olaylar olabilir. Çünkü geçmiş hanesinde ve tecrübesiz davranışlarda bulunmuşsunuz. Belki haber beklemişsiniz ama şu an haziran ayı içerisinde bir barışma, geçmişe özlem, duygusal bir teklif gibi bir takım eylemsel hareketler de olabilir. Ama gelecek hanesine baktığımda biraz içerinizde gizem barındıracağınız ve ilişkilerde de kıskançlık sergileyebileceğiniz, biraz fazla kıskançlık, biraz fazla sahiplenme gibi dürtüleriniz de olabilir. Alacağınız kararlara baktığımda ise zaten geçmiş hanesinde aldığınız kararlar doğrultusunda biraz içinize kapandığınız bir süreç olmuş. İçinize dönmüşsünüz, bazı soruların cevaplarını içinizde aramışsınız. Biraz tecrübeli bir kendinizi sınama durumları olmuş olabilir. Bu kendinizle yüzleşme, içe kapanma ve kendi ışığınızla kendi yolunuzu aydınlatma gibi bir takım kararlar almış olabilirsiniz. Bunun neticesinde kupa ikilisi kartımız, yani belki barışma kararı, şöyle göstermek istiyorum. Belki mevcut ilişkinizde barışma kararı almış olabilirsiniz. Bir teklif sunmuş olabilirsiniz. Dediğim gibi kartlar bağlantılı geldi. Barışma düşünceniz olabilir. Evliyseniz veya partneriniz varsa, evliyseniz eşinizle ya da bekarsanız partnerinizle barışma yoluna girmeyi düşünüyor olabilirsiniz haziran ayı itibariyle. Fakat buradaki kartın mesajı biraz karşı tarafa fazla, yani şöyle, bu kartın mesajı biraz kendinizden emin olun. Kendinizden çok ödün vermeyin. Yani karşı taraf çünkü biraz ben egosuyla size yaklaşıyor olabilir. Onun neticesinde sevginizi evet sunacaksınız ama biraz temkinli olmanızda fayda var. Çünkü karşı taraf biraz daha sizden bir şeyleri alma dürtüsünde olacak. Siz zaten kendinizden eminsiniz, duygularınızdan eminsiniz ama karşı taraf biraz bencil ve ego çalıştıran biri olabilir. Bu barışma esnasında da bunları yaşamanız olası. Çünkü gelecek hanesinde de karşı tarafın sizden çok fazla istekleri olabilir. Biraz hayal kırıklığı yaşadığınız bir süreçten de geçebilirsiniz açıkçası. Evet, bir karar alacaksınız. Bu barışmayla ilgili veya işte ilişkinizi düzeltme yoluyla ilgili bir karar olabilir ama o kadar çok isteğiniz, belki de çok fazla istekleriniz olacak ama karşı tarafın sizin isteklerinizi karşılayamayacağını düşünüyor olabilirsiniz. Bunun neticesinde de tabii ki bir takım hayal kırıklıkları yaşamanız olası. Alacağınız kararlar doğrultusunda haziran ayı içerisinde diyebilirim. Ayrıca bu kararlar sadece partner olarak düşünmeyin. Arkadaşınızla barışmayı da verebilir. Aile fertlerinden biriyle barışmayı da verebilir. Yani bir barış sağlanmasından burada bahsediyorum ben.
Parasal konulara geldiğimde de geçmiş hanesine baktığımda biraz sıkıntıda olmuş olabilirsiniz. Bir yıkım yaşamış olabilirsiniz. Parayla ilgili çaresiz düşündüğünüz zamanlar olmuş olabilir. Ama şu anki sürece baktığımda belki de bir işiniz varsa sizi de rahatsız ediyorsa bu işteki konumlar, şartlar, istemeye istemeye de olsa belki de işinizden ayrılabilirsiniz. O işten vazgeçebilirsiniz. İşinizi terk edebilirsiniz. Çünkü belki de bir şeylerin yolunda gitmediğini anlayacaksınız. Yani burada yolunda gitmeyen bir şeyler var ve ben bu işi belki de bırakmalıyım gibi bir takım düşünceleriniz olabilir parayla ilgili. Gelecek hanesine baktığımda ama çünkü bu gidiş belki de işi bırakan yengeçler olacaktır aramızda. Ama bu sizin için hayırlı olacak. Çünkü gelecek hanesine baktığımda kupa dokuzlusu var. Kendinizden eminsiniz. Önünüzde aldığınız yol sizin için daha hayırlı olacağını düşünerek belki de bu işten ayrılacaksınız. Nitekim gelecek hanesine de baktığımda kendinizden emin bir şekilde bir tamamlanma, belki başka bir işle tamamlanma veya para konularıyla ilgili tamamlanma yaşayacağınız süreçler sizi bekliyor olabilir. Duygusal açıdan ise geçmiş hanesine baktığımda şöyle göstermek istiyorum. Belki birçok yengeç evlenmiş olabilir, huzurlu bir yuvaları olabilir, ailesinin kabul ettiği bir partnerle evlilik sağlamış olabilir. Ya da birçok partner de evlenirken veya sevgili işte durumları olduğu zaman şöyle de düşünüyor olabilir. Yani ben bu kişiyi seviyorum ama benim ailem bu kişiyi acaba kabul edebilir mi? Aile büyüklerim bu kişiyi ister mi? Gibi bir takım geçmiş hanesinde düşünceleriniz olabilir. Böyle bir takım olaylar yaşamış olabilirsiniz. Geçmişte kalmış çünkü bu. Böyle bir düşünceler geçmiş. Ya da evlilik düşünceniz olmuş olabilir hayatınızdaki birisiyle. Evli olanlar için de güzel giden bir evlilikten bahsedebilirim. Bir sıkıntı yokmuş. Şu anki süreçte de zaten şöyle düşünüyorsunuz. Eğer bana bir takım haksızlıklar yapıldıysa adalet yerini buldu. Haziran ayı içerisinde. Ben hakkım olan neyse karşılığını, haklılığım onaylandı ve ben kendimden eminim, adalet yerini buldu gibi haklılığınızın kanıtlandığı belki de bir takım olaylar yaşayabilirsiniz. Gelecek hanesine baktığımda belki birçok yengeç taşınma kararı alabilir. Yani şöyle söyleyebilirim. Eşiyle ilgili belki bir şehir değişikliği olabilir. Ya da bekarlar için önüne çıkan fırsatlarda şöyle diyebilirler. Evet, ailem seni kabul etmedi falan ama ben bu ilişkinin hakkaniyetine inanıyorum ve seninle her yere gitmeye razıyım. İşte istersen şehir değiştirebiliriz. Belki ikinci evlilik yapacak kişiler için de senin çocuğun benim çocuğumdur. Gerekirse şehir değiştiririz. Ben her daim arkandayım deyip bir takım taşınma kararları, bulunduğu alandan şehir değişikliği yapmaları da olası olabilir. Yengeçleri de haziran ayında neler yaşayacak tek tek incelemiş olduk. Sıra geldi aslanlara.